Ezu bilayim ne şey deyani rojim Bismillahi rahim sadrak ve vadane anke ellezi kaza zahrak ve refani ale kezikrak fe inne meyali usri yusra inne meyali usri yusra fe inza ve ile Rabbi kefer Bismillahirrahmanirrahim. İnne aynzelnahu in fi leyletil kadri ve ma edrake ma leyletul kadri. Leyletul kadri hayrun min elf şehrin. Tenezzelu melaiketu ve ruhu fi habi izni rabbihim min kulli emrin. Selamun hiye hatta matle'i fecrin. Bismillahirrahmanirrahim. İnna adayna kelik alisar tesalili Rabbi kevan harim. İnna işani kehu al abtar. Bismillahirrahmanirrahim.